Gerçekten moralim çok bozuk. Çünkü para yok, ekmek yok, yemek yok. Mehmet dayı selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Dayı bana bir ekmek verebilir misin? Vallahi karnım çok aç ya.
Yok dayım, başka kapıya.
Nasıl başka kapıya dayı? Bir market sensin burada.
E o zaman borçlarını ödesene.
Abi bu şehir nasıl bir şehir abi ya? Burada zenginler falan mı yaşıyor abi? Ben daha hiç kimseyi göremedim.
Bu şehirde sadece zenginler ve onların çalışanları yaşıyor evladım.
Peki siz necisiniz abi?
Ben burada bahçıvanım, çalışıyorum.
Şunu alacağım ya. Şu kadarcık alayım. Şimdi göz hakkıdır arkadaşlar. Buradan da almamız lazım. Şimdi buradan alırsak, buradan almazsak küser şimdi. Bunun tadı biraz ekşi gibi ya. Vallahi. <gasps>
Hey buraya gel. Sen kimsin? Buraya gel çabuk.
Arkadaşlar. Boku yedik. Yoksa, yoksa hırsızlık yaptığımı mı anladı? Niye öyle bağırdı ki bana? Ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam? Acaba şuradan kaçsam mı ki? Şu arkadan acaba kaçsam yakalayabilir mi? Bana da çok pis pis bakıyor ya. Neyse bence hemen yanına gideyim. Bir şey olmamış gibi davranayım. Belki de neden evine girdiğimi falan filan soracaktır. Yoksa niye bağırsın ki yani? Bence anlasa. Yok yok anlamamıştır ya. Dur yanına gideyim. Efe, efendim abi.
Ne yapıyorsun burada? Ne işin var?
Eee şey abi ben aslında bir arkadaşa bakacaktım ama ben galiba karıştırdım. Ben gideyim abi ya.
Ne arkadaşıymış? Benden başka kimse yaşamıyor burada.
He işte abi ben de onu diyorum, e, karıştırmışım. Ben gideyim abi ya. Ben gideyim abi.
Dur, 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 dur. O elindeki ne senin öyle?
Bu elimdeki e, şey abi, bu elimdeki yolda buldum abi.
Nereden aldın onu? Böyle değerli şeyleri yollara bırakıyorlar mı sence? İnandın mı buna?
He abi bu ne ki, ben bilmiyorum ki, ben böyle şeyler bilmem abi, ben ilk kez gördüm ya, öyle alayım dedim, merak ettim.
Aldığını kabul ediyorsun yani.
Abi aldığımı kabul ediyorum ama ben burada dışarıdan aldım. Sende de mi var yoksa böyle şeyler?
Bu şehirde benden başka kimse de yok bunlar.
Ha abi o zaman senin evine hırsız girmiş, geçmiş olsun. Kaçırırken de galiba yere düşürmüşler.
Ah şimdi hırsız olduğunu da kabul ettin işte.
Hayır abi ben hırsız değilim abi, ben aldım demedim ki sana.
Hırsızsın, hemen polis çağırıyorum. Bekle.
Abi abi bir dakika bir dakika bir dakika abi.
Bekle burada.
Abi abi beni tanımıyorsun. Ben ben abi bakın size evimi de gösterebilirim. Şura şu bu şehrin dışında abi benim bir evim var. Ben öyle kimsenin malında mülkünde gözüm yoktur abi. Ben yalnız yaşarım, yalnız da ölürüm abi.
Burada ne işin var o zaman?
Abi ben buraya aslında ee, şey için geldim. Acaba birisi bana yardım edebilir mi diye. Çünkü hani ekmek alacak param bile yok artık. Bakkala da bir ton borcum var. O da artık bana hiçbir şey vermiyor. Ben de artık yardım için çıktım dışarı. Sesimi duyurmaya çalışıyorum.
Sen de hırsızlık yaptın yani, öyle mi?
Abi hırsızlık yapmadım. Ne sen beni anlamıyorsun ama.
Sen bekle, ben en iyisi polis çağırayım.
Abi ne polisi, gözünü seveyim abi ya.
Şaka şaka. Ben zaten çok zenginim.
Peki, peki abi bana da yardım edebilir misin abi?
Sen zaten ihtiyacın olan almışsın.
Daha ne bekliyorsun benden?
Ama abi ne bileyim böyle azıcık para mara, en azından abi bakkala olan borcumu öder misin? Çünkü her gün küfür ediyor, bana kızıyor ya.
Sen de ne yüzsüz çıktın. Hadi gidelim bakalım. Hadi.
Oley be, oley be, hadi gidelim abi.
Hadi atla gidiyoruz.
Tamam abi, hemen atlıyorum. Abi işte burası, burası benim yaşadığım yer, görüyorsun abi. Bir şuraya bak abi, bir de buraya bak abi. Arasında ne kadar çok fark var, görüyor musun?
Evet evet gördüm.
Peki abi, halime acıdın mı?
Evet çok acıdım. Hadi gidelim senin şu borçlarını halledelim ilk.
Tamam abi. Abi bir de halime çok acıdın ya şimdi. Acaba bana böyle para mara da bir şey verir misin abi?
Abartmayalım istersen.
He, do- doğru abi, şimdi evet o kadar yardım edeceksin, abartmayalım. Abi ilk önce borcumu mu ödersin yoksa şey evimi falan mı göstereyim?
İlk önce borcunu ödeyelim de gerisi önemli değil.
He, evime bakacağım mı peki abi?
Bakarız bakarız.
Gel abi, ba- bakkalcı. Aha, aha Mehmet dayı. Mehmet dayı selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
İyidir, sen nasılsın?
İyi ben de abi. Abi bana iki ekmek verir misin abi? Bak misafirim de var.
La dayım git de şu paranı öde de gel yav.
Abi misafirim var, ayıp ediyorsun ama ya.
Ula başlatma misafirine, git içeri.
Bak gördün mü abi, hep bana böyle yapıyor. Her zaman böyle yapıyor, vermiyor abi ya.
Allah Allah. Dur bakalım bir çaresine hemen bakalım. Hey moruk. Çocuğa niye ekmek vermiyorsun? Ula ne diyorsun moruk moruk? Sana soru sordum. Çocuğa neden ekmek vermiyorsun? Ula borcu vardır ondan vermeyeyim. Yoksa neye vermeyeyim? Ne kadar borcu var sana? Bakayım. Tam tamına sekiz tane elmastır borcu. Tamam, bu çocuğun borcunu ben ödeyeceğim. Bundan sonra ne zaman gelirse de ekmek ver. Tamam beyim, hemen para, paramı ver, hemen paramı ver, tamam tamam. Tamamdır, hadi evine gidelim şimdi.
Oley be, çok yaşa be abi. Abi şimdi e, öncelikle bu köyde beni abi aslında çok sevmiyorlar. Genelde beni dışlıyorlar. Burası benim evim abi. Gördüğün gibi bak burada fakirhane yazıyor abi. Fakirhane yazmasının sebebi de abi bu köyün en fakir insanı olarak ben seçildim. Ve bana böyle bir ödül verdiler abi. Ödül mü değil mi onu hala pek anlamadım ama abi yani gördüğün gibi hani benim durumum bu abi. Durumum gerçekten yok gibi bir şey.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle abi.
Selamünaleyküm. Ne arıyorsunuz lan burada? Ano bu kimmiş la? Zengin herhalde bu.
He ya, zengin zengin de abi, sen bir gitsen abiyle bizi bir baş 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 sen anladın abi beni yani, baş başa bırak abi yani, olur mu?
Niye bırakayım la? Sen yine, sen yine kendini açtın herhalde bunlara. Nereden buldun bu zengini? Şöyle bakayım.
Yok abi ne acındırması falan filan abi, ne saçmalıyorsun sen, bir git abi, ben geleceğim yanına, anlatacağım sana her şeyi, tamam mı?
Bana da bir şey verir misin la?
Tamam vereceğim abi, vereceğim abi, hadi uzatma git abi, gözünü seveyim ya.
Ne vereceğim bana da?
Abi vereceğim bir şeyler, sen git abi, ben geleceğim yanına, tamam mı?
Tamam tamam hadi bekliyorum bak hadi.
Tamam abi, görüşürüz. Abi biz En son ne konuşuyorduk ben unuttum da abi, işte dediğim gibi yani bizim ev böyle abi, insanları böyle sürekli işte geliyorlar. Genelde mesela ben uyurken abi benim evime falan filan giriyorlar. Hani burada aslında herkesin mesela bu ev abi aslında herkesin evi gibi bir şey hani. Hani herkes burası benim evim deyip de hani sahiplenmiyor abi. Aslında hepimiz böyle aile gibiyiz burada. Ama yine de abi dediğim gibi burada yaşamaktan sıkıldım. Çünkü hani burada ne kadar aile gibi olsak da bana yardım etmiyorlar abi. Gerçekten aç susuz ortalıkta geziyorum yani.
Hmm, buranın insanları çok garip.
Garip abi garip. Buranın insanları hatta sizin şehre de yavaş yavaş dikilmiş abi. Ben şehire girerken gördüm birkaçını.
Onların icabına bakarız. Sen rahat ol.
Tamam abi. Abi gel ben evimi gezdireyim abi şöyle. İşte abi gördün yani gösterilecek pek bir şey yok abi. Burada yatağım var işte. Burada böyle iki tane camım var abi. Burada bu var. Burada sa- Abi? Ben kendi kendime mi konuşuyorum? Abi nereye gittin? A abi niye gelmiyorsun içeri?
İçeri girmeye çok gerek yok ya, baksana. Gezdirecek çok yeri yok evin.
Vallahi abi evet gezilecek çok yeri yok ama ne bileyim abi yine de bir baksaydın ya uzaktan.
Yok yok, biraz koku geliyor içeriden de hiç gerek yok ki.
He doğrudur abi doğrudur. Siz gerçi evet böyle şeylere alışkın değilsiniz ya.
Kardeşim ben şimdiden kaçayım o zaman kendi evime. Yarın da erkenden yanıma gel. Sana bir iş bakalım.
İş mi? Abi ben nasıl bir iş ki? Ben hayatımda hiç çalışmadım abi.
Evin işleriyle falan ilgilenirsin olmadı. Sen yarın gel, konuşuruz yarın detaylıca.
Tamam abi tamam abi. Sen nasıl diyorsan öyle olsun abi. Tamam o zaman abi. Yarın görüşürüz. Borcumu ödediğin için de çok teşekkür ederim abi. Kendine çok çok iyi bak.
Rica ederim abicim. Bu arada siz izleyenler yorum atıp like atmayı da unutmayın. Bu arada abone de olun ha. <laughs>